Ömer Altınay, firmamız Altınay Şekerleme Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi olarak şekerleme, lokum, pişmaniye, helva üretimiyle e, uğraşmakta.
Kaç yıldır var burası?
Bizim firmamız yaklaşık yüz kırk senelik bir firma. Hatta bu Afyon'umuzun meşhur simgesi haline gelmiş olan kaymaklı lokumu, kaymaklı şekeri, kış aylarının özel çeşidi olan kaymaklı olmasını ilk yapan, bulan bizim babamızın dedesi olan Salih Şeker. Soyadı zaten Şeker olarak alınmış. Salih Şeker Usta olarak Afyon tarihçesinde de yerini almış bir kişi. Bizler e, onun, daha doğrusu e, babalarım ve amcalarım onun e, torunları olarak bu işi devam ettirmişler. Babalarımızdan, amcalarımızdan da bizler de onların çocukları olarak amca çocuklarımızla birlikte Altınay Şekerleme Anonim Şirketi adı altında biz de dedemizden aldığımız bu tatlı mirası, babalarımızdan aldığımız tatlı mirasları, o, bu zamanki modern teknolojileri de işin içerisine katarak, kullanarak fabrikasyon usulü elimizden geldiği ölçüde yapmaya çalışıyoruz.
Kaçıncı kuşaksınız peki?
Ben üçüncü kuşağım. Dördüncü kuşaktan da amca çocuklarımız ve çocuklarımız da arkamızdan geliyor.
Çok güzel. Peki neden lokum?
Neden lokum? Neden lokum derken lokum biliyorsunuz ki e, ta, tarihçesi çok eskilere dayanan Osmanlılar zamanında üretilmiş, e, saraylarda padişahlar için üretilen ve adı eskiden e, boğaz rahatlatan anlamına gelen lokum olarak e, saraylarda padişaha hazırlanan bir tatlı çeşidi. Bu zamanla halkın arasına karışıyor. Bizim Anadolu'ya da geldiği zaman dedemizin zamanında da e, Afyon'un kaymağıyla e, dedemiz bu lokumu birleştiriyor ve kaymaklı lokum olarak deniyor, yapıyor. Bu da e, müşterilerin, halkımızın e, hoşuna gidiyor ve e, kaymaklı lokum olarak Afyon'da üretilmeye, yapılmaya başlanıyor. O tarihten itibaren bin dokuz yüz bir yılında bulmuş dedemiz bunu. bin dokuz yüz bir yılından beri kaymaklı lokum, kaymaklı şeker ve kaymaklı olması Afyon'umuzun da e, meşhur kaymağıyla birlikte e, bir ünvan almış, bir nam almış. Hatta gastronomi e, şehrin arasında e, Afyon'umuza da bir ürün katmış olduk.
Peki lokumun sırrı ne?
Lokumun sırrı. Lokum şimdi e, Anadolu'da olsun, halk arasında olsun, bütün her yerde e, lokumun girmediği bir ev, girmediği bir ortam yok. Mesela bir e, çocuğun dünyaya gelişinde dahi İkram olarak eşine, dostuna, akrabalarına, gelen misafirlerine lokum dağıtılmakta. Herhangi bir düğün olduğu zaman yine nişan töreninde, düğün töreninde lokum dağıtılmakta. Bunun haricinde e, hepimiz göçeceğiz bu dünyadan. Vefat edildikten sonra mevlütünde olsun veya ölüm sırasında, ölüm gecesinde, mevlüt gecelerinde lokum dağıtılmakta. Bunun yanı sıra eşine, dostuna hediye olarak götürmekte, evine götürmekte, normal günlük yaşantısında yani bir tatlı çeşidi olarak adı üstünde biraz önce dediğim gibi boğaz rahatlatan, mideye çok iyi gelen, ana maddesi de nişasta olduğu için e, rahatlık veren, tatlılık veren e, bir ürün.